Zor.
Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizler <laughs> yapma yapma böyle.
Evet.
Bugün konu ne? <laughs>
<laughs> Konu bir şey değil.
Sağ.
Bunları sansürleyeceğim.
Gerizekalı. Niye söylüyorsun?
Bugün bir...
Hayır, dükkan ismi söylemek yok.
Hayır, sansürleyeceğim.
Ay şey orada kaldı.
Bugün bir yerdeyiz.
Alayım mı?
He, <laughs> hayır al. Arkadaşlar bugün tanıtım videosu yapıyoruz. Evet. Bugün bazı ürünleri satın alacağım ve size güzel mi güzel mi olmadığını söyleyeceğim. Video konusu demin değiştirdim. Çok teşekkür ederim hepinize memnuniyetinizden dolayı.
Ben memnunum.
Böyle ürünler var şimdi, böyle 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 böyle, ondan sonra böyle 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 geldik, bitti. Ondan sonra böyle böyle ürünlerimiz var. Şimdi biz bunu seçtik. Gel bakayım, göster abi. Bunu seçtik arkadaşlar. Dur. Bunu yiyeceğiz.
At bana. Beceriksiz.
Yakaladı, aferin sana.
Allah.
Allah seni. İşte arkadaşlar böyle ürünlerimiz var. Bu mağazada böyle ürünler var.
Bunlar bizim al.
Şöyle gösteriyorum arkadaşlar. Kameraman düzgün çek.
Ben çekmeyeyim. Ben çekeyim mi lan?
Evet. Hayır.
Lütfen küstüm ben.
Ben gözükürüm, olmaz.
Sen gözükmeyeceksin. Söz, sen arkada ol.
Olmaz.
Arka küstüm ben ya.
Lan bir dahaki mağazayı sen çekersin. Tamam.
Tamam.
Evet.
Ay baksana.
Böyle şeyler var. Sonra bu ne?
Kaşar 290 lira olmuş. Ay 290.
Ne? Bu kaşar, başka kaşar.
Sus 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 salak.
Tamam işte böyle arkadaşlar. Ondan sonra böyle ürünler var. Buna kadar.
Psikopat.
Bu ne?
Bu bir şey.
Pizza Hut. Lint on think, please to over, please to open, please to all.
Sen İngilizce konuşamıyorsun lütfen.
Sen oku.
Diyor ki biz kokoz diyor burada.
Ya Allah aşkına sen sus.
Lan sus ya.
Ben hiç söyleyemiyorum, sen aman.
Biz kokoz yazmıyor mu burada? Al işte adam ol, tamam mı?
Ne?
Al, biz kokoz yazıyor.
Ne? Pisco. Bak bunu K olarak kullanıyorsun.
Biz kokoz.
Anladın mı? İngilizce böyle.
Bazı yerlerde canım benim ama bazı.
Anam bisküvi.
<laughs> Bak mesela sen İngilizce öğrenmen gerekiyor.
Bu kedi dili pasta yapmak için. Görüşürüz.
Benim annem İngilizce öğreniyor ben.
Ve arkadaşlar bakın burada da böyle sodalarımız mevcut.
Burada.
Alkolsüz nerede? Bunlar mı?
Kimliği var aslında sadece.
Bunlar alkolsüz biraymış arkadaşlar. İlk defa duyuyorum, bakayım. Vallahi 0,0 alkol yazıyor arkadaşlar.
Ama önceden İngilizce öğrettiler. Ve kimliği var.
Lan sana bir şey diyeceğim.
Hı.
Bunlar bira ama alkol yok içinde.
Nasıl ya? Alkolsüz bira. What?
İçindekilere bakacağız. Dur arkadaşlar. Ne diyor?
Çekil bakayım, ben okuyayım. Gelin ben okuyayım. Ben de İngilizcem var.
Lan dur dur. Kamerayı göstermek istiyorum. İngilizce yazmıyor zaten.
Düşürürsen görürsün ama.
Ödersin.
<laughs> Öderim aynen.
<laughs> Arkadaşlar görünmüyor.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Enerji var, yağ var. Doymuş yağ var. Doymuş yağ nasıl oluyor?
Doyurmuşlar ya. Öyle koy. <laughs>
<laughs> İşte doymuş yağ var, şeker var, protein var, tuz var. Hepinize helal olsun. Bu mağazaya helal olsun abi. Bir alkolsüz de bira yapmazsın abi. <laughs> Kimin aklına gelmiş Allah. O akıllıya sesleniyorum. Helal olsun sana. Geliyoruz, geliyoruz, geliyoruz. Bu mağazanın bu ürünü var. Böyle ürünü var. Böyle ürünü var. Bunlar var. Şöyle gösteriyorum. Bakın bu tanıtım videosudur. Bu videoda sponsorum da yok. Lütfen abone olup like atmanızı istiyorum. Bakın çok emek sarf ettik. Buradan kasiyere, kasiyerden müdüre, <laughs> müdürden bu mağazanın üst yetkililerine gittiler müdür bey.
En çok ben sarf ettim.
Öyle kamera iznini aldık. Çok teşekkür ederim. Allah hepsinden razı olsun. Bu videoya çok destek istiyorum. Haydi bakalım böyle tanıtım videosu yapıyoruz. Ay demin ooo kanka ben bu kitabı alırım.
İşte müdürün danışmak için gitti.
Kanka Zülfü Livaneli arkadaşım Veda.
Sus be. Arkadaşım mahveder.
Aga. Arkadaşım oh Veda. Oh.
Güzelmiş la bu. Ben böyle severim.
Kanka Lo diye bir kitap varmış.
Memento severim ben memento.
Lo diye bir kitap varmış.
Lo ne ya?
Bilmiyorum, orada <laughs> yazıyor. Hemen şşt, kanka Google çeviriye yaz. Lo ne demek?
Lo Türk iş bir şey lan. Şermin Yaşar yazmış.
Hayır, Lo Türk iş diye bir şey değil.
Şermin Yaşar yazmış. Lo Türk iş değil diyor bana <laughs> ya Allah'ım ya.
Bu ne? Abi bir şey sorabilir miyim? Bu mağazadaki niye bütün ürünler hep İngilizce ya?
Bacak gözüktü. Çünkü İngiliz.
Ben okulda İngilizce dersinden kurtulamadım. Bir de buraya geldim İngilizce. Ya beni bu aşar.
Benim İngilizcem güzel.
Bu ülke beni aşar arkadaşlar. Ben Türkiye'den ayrılıyorum.
Diyor ki Dreamberry diyor.
Amerika'ya gideyim direkt.
Yani kendisi diyor ki çilek varmış bunda. Rüya çileği diyor. Bu
Böyle bir şey gözüküyor arkadaşlar.
hem çilek varmış içinde.
Bu yeniyor mu abi?
Yeniyor mu diyor.
He?
İçinde hem çilek varmış hem de ya
Kremi ne yapayım ben? Arkadaşlar bakın şöyle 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 geçiyoruz. Kameraman düzgün çek, düzgün çek. Abi özür dilerim. Kameraman da benim ya.
ben çeviri yapıyorum. Ben çeviriciyim.
Aferin, sen çeviricisin ve montajcısın ve...
Tamam. Seni döverim seni ha.
<laughs> Sen kimi dövüyorsun oğlum?
Seni. Kavga yok, kavga yok.
Kavga çıkartabiliyor muyuz?
No kavga, hayır. <laughs> Evet, İngilizce çeviricisi olarak ne yapmam gerekiyor?
Tabii, <laughs> evet.
Ne çevireyim?
Kendine. <laughs>
Döndü. Yürü lan, ileri git ya. Arkana bak arkana, çarpacağım bir şeylere sonra sen ödeyeceksin.
Arkadaşlar bu kadar çekmiş olalım. Demin biraz şey yaptık. Orayı keseceğim. Bu kadarlık bir şey arkadaşlar. Şöyle hızlıca ben ürünlerin fiyatını göstermeden şöyle ürünler, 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 ürün, bu da ürün, bu da ürün. Böyle ürünler. Yani böyle tanıtım bir videosu oldu.
Yani bir şey konuşturacağı zaman ben
Daha detaylı istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum.
kendini göstermiyor.
Görüşürüz. Bye bye.